Yapalım. Bu da kendim bu sinyalin üzerine yazdığım kod. Daha iyi bir çıkış alabilmek için. Onu da göstereyim. Sadece yatay için, dikey için olanı da yazdım ama şu an 5 tane elektrot bağlamadım kafama. İlk bir ayarlamasını yapacak. Bir tekrar göstereyim. Şu ışıkla anlaşıyor. Şöyle. Sönene kadar bakmam gerekiyor düz. Evet. Gördüğünüz gibi şurada sola baktığım zaman, sağa baktığım zaman, sola baktığım zaman, sağ, sol, gözümü kırptığım zaman, sol, bu solu biraz da iyileştirmem gerekiyor. Yani baktım açıya göre zaten kendi değişmesi gerekiyor. Mesela ani baktığım zaman bir anda yükseliyor. Mesela yarım baktım, tam baktım. Sol. Mesela bir anda baktım çektim, baktım çektim. Ama yarım baktım. Tam baktım. Tam baktım. Şöyle. Şuradan kırpışlarımı görebilirsiniz. Şöyle sağa baktım, sola baktım. Bunun üzerine artık bu sinyal üzerine işlem yapmak kolay. Sadece şu sol bakış için biraz daha düzeltmem gerekiyor. Eksi 8000 lira artı 4000 liraya gidiyor zaten. Yani kendine göre bir motora bile bağlayacak olsak kendine göre motorun hızını verebiliriz mesela. Mesela baktım. Yavaş yavaş geliyorum. Evet. Bu şekilde kırpışlarımı da görebilirsiniz.